Kombimize ilk enerji verildiğinde ekranda A P uyarısını görürüz. Bu arıza değildir, uyarıdır. Bu A P konumunu üç dakika bekliyoruz. üç dakika sonra cihazımız kullanıma hazır hale gelmiş olacak. A P konumunu üç dakika bekledikten sonra cihazımızın ekranı geldi ve kullanıma hazır hale gelmiştir. Ekranın sağ tarafında rakamlarla da belli olacak şekilde sıfırdan üçe kadar veya merdiven basamağı gibi küçük kutucuklar vardır. Bu küçük kutucuklar ve rakamlar cihazın içindeki suyun miktarını bize söyler. Bu içindeki su miktarı bir bar ile iki bar arasında olması lazım veya iki kutu ile dört kutu arasında olması lazım. Su takviyesi için alttaki mavi vanamız, bazı modellerimizde bu doldurma musluğu sol tarafta telli vana olarak uygulanmıştır. Bu cihazımızda sağ tarafta mavi vana sola doğru döndürüyoruz. Gözümüz ekranda. üç kutucuk veya bir buçuk basıncı gördüğümüz zaman sağa doğru doldurma musluğunu kapatıyoruz, bırakıyoruz. Ekranın sol tarafında petek ve musluk işareti varsa cihazımız kışlık konumda petek ve musluğu ısıtmaya hazır haldedir. Sol üstteki düğmenin yan tarafında kar ve güneş işaretini gördünüz. Bu konum değiştirme düğmemizdir. Bir kere bas çek yaptım. Petek işareti kayboldu. Musluk işareti kaldı. Cihazımız yazlık konumdadır. Bir kere bas çek yaptım. Petek işareti geldi. Kışlık konuma geçti cihazımız. Musluk işareti olan artı eksi düğmesi musluğa giden suyun ısı ayar düğmeleri. Bu otuz ile altmış beş derece arasında istediğimiz ısıya ayarlayıp bırakabiliriz musluğa giden suyun ısısını, derecesini. Sağ tarafta petek işareti olan artı eksi düğmemiz peteğe giden suyun ısı ayar düğmesidir. otuzdan başlar seksene kadar çıkar.